En önemli husus günahla ilgili. Bütün kardeşlerimiz buraya dikkat etsinler. Günah işlemek zorunda değiliz hocam.
Evet.
Günah işleriz, biz insanız ama günah işlemek zorunda değiliz.
Tercih yapacak iradeyi de vermiş Allahu Teala çünkü. İrademiz var, akıl vermiş. Aklı olmayana zaten e, farz yok, günah yok, sevap yok.
Teklifte bulunmamış.
Evet, zaten yok. Muhatabı değil, biz muhatabıyız.
Peki hocam, irademizi günahtan vazgeçme yolunda kullanmamızı engelleyen nedir? Yani günün içerisinde de biz birçok kez Rabbimize hani özellikle günah sevap denkleminde sevaba dair tercihte bulunup günün sonunda bir şekilde yine kendimizi günahla nasıl baş başa bulabiliyoruz?
Vallahi benim naçizane söylediğim bir şey var bu tür sohbetlerde. Suistimal ediyoruz af kapısını biraz.
Hmm.
Etmiyor muyuz hocam? Nasıl olsa affeder.
Yoksa şeytan bizi Allah'ın affediciliğiyle mi kandırıyor? Seyircilerimiz de inşallah bizimle beraber şimdi düşünüyorlar.